Evet hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru patlıcan ve biber dolması yapacağız. Malzemelerimiz, yazdan bunları dizdik güzelce. Ee, kuru biber ve patlıcan. Dolaba da kırmızı biber koymuştum. Onlarla, ondan da ekleyeceğim üstüne. Bir su bardağına yakın sıvıyağ var. İçine biraz zeytinyağı attım. Bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, iki kase domates sosu. Bunlardan, bunları da yazdan konserve yapmıştım. iki su bardağı kırık pirinç, bir su bardağı bulgur. Bunları da yıkadım, hazırladım. beş altı tane soğan, kuru soğan. Ben kuru soğan bol kullanıyorum. Baharatlarımız var. üç tatlı kaşığı e, sumak, iki tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı yenibahar, bir çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı da karabiber kullanacağım. Yemeğimizin yapım aşamasını geçiyoruz. Ocağımızın altını yakalım. Sıvı yağımızı koyalım. Soğanlarımızı kavuracağız. Evet, salçalarımızı ekliyoruz içine. Soslarımızı da ekleyelim. Baharatları da ekliyorum. Pirincimiz ve bulgurumuz. Kapatıp biraz bekletiyorum. İç malzememi başka bir kaba boşalttım. Biraz beklettim soğuması için. Ama siz isterseniz çiğden de yapabilirsiniz. Ben böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Onun için hep böyle yaparım ben. İçini dolduruyorum. Ağzını kadar değil. Biraz boşluk kalsın üstünde. Şöyle. Dolmamı doldurdum. Ocağa koyacağım. Üzerine biraz daha ben sıvı yağ gezdiriyorum. Çok az.
Bir tane kapak kapatacağım üzerine. Suyunu vereceğim böyle üstünden. Küçük bir taşım var. Temiz. Dolmaların üstünü kapatıyorum. Pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz sunuma hazır. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Çok güzel oldu. Çok nefis oldu. Çok güzel gözüküyor bence. Rengarenk. Yanında kendi yaptığım ev yoğurdunu koydum. Mis gibi. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.